Abdülhey?
Bir şey mi oldu abi?
Memati nerede?
Abi? Ne Memati?
Sokağın penceresi yok. Penceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok. Hiçbir yerim yok. Düşmüş yüzüm gözlerimin altlarına bakıp sonra gülümsemek zor. Hüzünlenmek yok. Bir sıcak çay koy. Ellerimi ovuştursam bu soğuklar sanki bizi bir şeylere kavuşturacak hoş. Avuntular yok. Savruldukça boşlukta zaman durdu parkım, sokağım, memleketim, bir de param yoktu. Bir sokak çocuğuna isyan oldu.
Güvenemem servetime varıma. Umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Oy, adaletin bu dünya. Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya.